Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şu anda e, halam Poyraz'ı çağırdı ve Poyraz gitti. Poyraz beni kışkırtma videosu çekmişti. Ben de ona çekeceğim aynı şekilde. Ama öyle değil tabii, bir de işi. Poyraz şimdi annesi çağırdı, dondurma yiyor. En son dondurma yiyordu. İnşallah hemencik gelmez arkadaşlar. Bir de ilaç falan içecekti yani. Arkadaşlar e, işte şimdi ne yapacağım? Bunu buraya koyacağım. Şuraya. Ondan sonra Poyraz geldiğinde e, hemencik kapıyı tıklamadan gireceğim ki Poyraz'ın siniri bozulsun böyle diye. Sonrasında alacağım papeti böyle e, bir yerlere atacağım. Sonrasında başka şey başka şeyleri atacağım falan. Poyraz iyice çıldıracak. Eşyaların dağılmasını falan da sevmiyor. Yani şöyle koyayım arkadaşlar. Poyraz zaten oyun oynamak için gelir. Poyraz sen videonu izle. Ya dur ben geleceğim derim. O yüzden bekleyin arkadaşlar burada. Poyraz eminim ki gelecektir. Yalnız arkadaşlar e, babaannem geliyor sanırım. Arkadaşlar Poyraz'ın sesine benziyor ya. Hemencik ben gidiyorum. Bekleyin. Kesinlikle Poyraz, çünkü arkadaşlar Poyraz'ın sesi böyle. Bekleyin. Hemencik şey. Poyraz tabletini alıp videoyu izlesen ben geliyorum diyeceğim. Bekleyin. Poyraz tabletini videonu izle, ben geliyorum. Açtın mı video? Niye açmadın hala?
Açacağım.
Niye açmıyorsun? Hayır yani. Allah Allah.
Ya açacağım.
Bir keresinde bu popitin burada ne iş var ya? Allah Allah.
Ya bir git.
Aa düştü bak.
Bu benim odam.
<laughs> Aa ya. Aa bu kimin kalem kutusu acaba ki? Bakalım içinde neler varmış.
Ya yapma.
Poyraz.
Ne? Hadi git şuradan. Ya ne yapıyor bu ya? Ne yapıyor bu ya? Neyse. Hadi videomu açayım bari. Ya git sen de ya. Bugün sinirim tutacak. Gün tuttu ya. Bıktım artık. Bıktım ya.
Ya ne yapıyorsun? Ya. Ya bir şey yapacağım tuttum.
Aman saçma sapan videolar izleme.
Ya videomu neden kapatıyorsun?
Ef, onların videosunu başkalarının izleyeceği benim izle.
Ya bir git ya.
Allah'ım. İnsanları ünlü edeceğine kendini ünlü et evlat. <laughs> Çok güzel attık. Poyraz.
Ya çıkıver odamdan.
Yeter ama ya.
Çıkar mısın?
Koluma gittim manyak.
Çıkar mısın odamdan?
Oh. <gasps> Oh my god. Poyraz.
Ne?
Arttın. Yeter ya. Bırak.
Ya bu benim odam.
Allah Allah. Ver.
Ya o benim, versene.
Ay. Gıcığa bak. Git. Ha bir keresinde sen gözlüğün kaç numara?
Ya yapma, göremiyorum.
Gözlüğün de çok büyükmüş.
Git.
<laughs>
Vallahi atarım. Vallahi bir daha atarım.
Allah'ım ya. Poyraz.
Bir çıksana odamdan.
Tamam ben bir şey alayım, şunları alayım.
Ya bırak.
Poyraz yeter ya.
Ben burada video çekeceğim ya.
Allah Allah. Tamam ha. Tamam sen burada dur.
O, o yüzden video çekeceğim.
Tamam sen burada dur.
Bir git ya. Ya onu versin. Ya. Tablet oynayamadım ya. Bari şimdi izleyeyim. Lan. <laughs> Bu ne? <laughs> Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Saçını da aldım şey. <laughs> Yanında tarak da getirmemiştim, ne yapacaksın?
Bir git. Ya ben burada video çekeceğim ya.
Bir keresinde senin hesabı yok ki.
Ya bir çık burada ben
Her seferinde videoları çekiyorsun.
video çekeceğim.
Galerinde öyle kalıyor. Boş yer kaplıyor.
Çık.
Sonra benim de tabletim kasıyor diyorsun. Yenisini aldırtıyorsun.
Çık.
Aa bak, oha burada böcek var.
Nerede lan?
Ay tövbe estağfurullah. Ay, ben böcekten çok korkuyorum.
Nerede?
Bak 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 bak. <laughs> Şimdi yapma öyle. Öldü. Ölmüyor. Ay.
Ya bu yapma artık ya.
Gerçekten böcek var. Ama gitti.
Bir git. Ya çıksana benim odamdan.
Ya ne ya, Allah Allah. Bak ben biliyor musun?
Geleceğim.
Bak şurada tespih var. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye çek.
kırk yılda. kırk yılda bir buraya gelmiş. kırk yılda bir. Ya yapma ya. Yapma. kırk yılın başında bir buraya gelmişsin.
Tamam tamam hadi bay bay.
Yaptığına bak ya.
Hadi bay bay. Bir de boş boş konuş.
Yaptığına bak ya.
Ama.
Ne boş boşmuş ya. Ben bari çok <coughs> Çok tatlı ya bu köpek. <laughs>
Korona var, maske sen.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Kuzenim muzenim demem, direkt dalarım.
Aa, ayağımı vurdum.
Direkt dalarım.
Allah çarpsın.
<laughs> Direkt dalarım. Kuzenim muzenim demem. Oh.
Şu tombalanı bana versene, ben oynayayım.
Ya bir git.
Ya sana yapıyorum ki zaten anca tabletle oynuyorum.
Git.
Evladım kamburun çıkacak, gel buraya.
Ya bir git. Ya her şeyi taktı tuttu bana ya. Video izleyecek keyif de kalmadı. Sen bana bir şey mi yapıyorsun? Kışkırtma mı çekiyorsun?
Hayır.
Bir dakika bakacağım.
Nereden geldi?
Ay çiçeğimi koklayayım. Lan.
Bir kışkırtma videosu kokusu almıyor musun?
Lan.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar tekrardan.
Ya yapma, yapma ya.
Müjdemi isterim. Kışkırtma isterim.
Ya bir git ya. Bir versene.
Hayır, kameramı bırak. Bana ne?
Arkadaşlar bir videoda diğer kışkırtmayı yapacağım.
Hayır. Ha, bana ne, bana ne, bana ne?
Kışkırtmayı yapacağım.
Hayır. Sen yaptın zaten.
Yapacağım.
Yaptın zaten.
Yine yapacağım.
Bana bana ne, bana ne?
Kışkırtma yapacağım arkadaşlar.
<laughs> Yardım edin arkadaşlar burada.
Diğer kışkırtmayı bekleyin.
Diğer odadan diğer odaya geçiyorum.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz. Küçük Poyraz'a görüşmek üzere diyeyim. Ve kapatıyorum.
Ben yapacağım.
Bay bay.
Ben sana kışkırtma yapacağım.
bir, iki, üç. Cevap vermeden kapatacağım. bir, iki, üç. En sinir olduğu şey.